Gelinler, sizi ayağa alayım lütfen.
Gitti çeyrek.
Bakalım günün en yüksek puanını alan ve çeyrek altının sahibi acaba kim? Çeyrek altının sahibi gelin İlayda.
Yaktım seni yine kızım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Yaktım.
İçimdeki Karadenizli çıktı ortaya.
Bu kaçıncı oldu?
İlayda'nınki daha incecikti. Hayır anneciğim, git tabağa bak.
14 ya da 15.
Git tabağa bak.
14 veya 15.
Didem'i yine bugün bulamadım. Ama ben ona 4 diyecektim, ağzımdan 2 çıktı. Ben de şaşırdım yani. Aslında beğendim. İkisi de güzeldi. Ama olan benim gelinim oldu. <laughs>
Gönül Hanım'ın puanından bütün dengeler değişti. Biz alacaktık, İlayda'ya kaçtı çeyrek.
Çeyreği bugün İlayda aldı. Ben her zaman söylüyorum. Hak eden kazansın. Yapmış ki aldı ama bu yeni gelen kayınvalideler bizi, yani beni yakıyor.
Çarşamba günkü puan durumu şöyle. İlayda 21, Gizem 19, Didem 13, Elif 7 puan.